Herkese merhaba. Bugün tanıtacak olduğumuz ürün Stiga'nın S B L iki bin altı yüz modeli yaprak toplama ve üfleme makinesi. Makinamız elektrikle çalışıyor. iki bin altı yüz watt gücünde ve üç nokta üç kilogram ağırlığında. Şimdi bu ürünün kurulumunu gösterebiliriz sizlere. Ürünümüzün malzemelerini çıkartalım. Evet, ürünümüzün motor kısmı bu şekilde. İlk kez kurulumunu yapıyoruz ürünün. Makineyi inceleyecek olursak, e, gördüğünüz gibi makinede bir alt kısım var. Bir de bu tarafta bir kısım var. Bu kısım vakum kısmı. Bu kısım üfleme kısmı. Üfleme kısmı aynı zamanda, e, toplama olarak da kullanılabiliyor. E, az sonra zaten kurulumdan sonra göreceğiz. Sonra makinede burada bir devir ayarımız mevcut. Ve burada da anahtarımız var. Açma kapama anahtarı. Şimdi kuruluma geçelim. Makineyi şu pozisyonda üfleme olarak, yani yerdeki pislikleri ileriye doğru attırmak amaçlı kullandığımızda kurulum çok basit. Hemen bu parçayı alıyoruz. Parçanın uç kısmı yukarıya gelecek şekilde makineye ittiriyoruz. Ve kurulum bu şekilde tamamlanmış oluyor. Örnek olarak şöyle bir şey yapalım. Çalış-, çalışıyor mu? Makinamızı elektriğe bağladık. Hemen bu kısımda tekli priz kullandığınızda şöyle şurada kablomuzu da tutmak için bir bölüm yapmışlar. Ürünümüzü elektriğe bağladık. Açma tuşuna basıyorum. Makinamız çalıştı. Buradan devir ayarları, devir ayarını ileriye ittirdiğimiz zaman makinamız hızlanıyor. Ee, üfleme hızı artıyor. Geriye doğru çektiğimizde de yavaşlıyor. Bizim çok yüksek bir güce ihtiyacımız yok. Şimdi yerdeki pislikleri ileriye doğru nasıl arttıracak ona bakalım.
Üflediğimiz kısmı aynı zamanda toplama haznesi olarak da kullanabiliyoruz. Alttaki tetiğe basarak, şu, şu kısma basarak e, boruyu çektiğimiz zaman zaten bu parça makineden ayrılıyor. Diğer parçaları göz açacak olursak. Makineyi yaprak toplama makinesi olarak kullanacak olduğumuzda ise şu kısmı yine aynı şekilde makinamıza iktirerek takıyoruz ve burası toplama haznesi olmuş oluyor. Haliyle alt taraftan da emiş yapacak. Emiş yapması için de makinamızdaki gördüğünüz gibi burada vakumu yapmaya yarayan bir fanımız mevcut ve bıçaklı bir kesicimiz mevcut. Şu aparatı gördüğünüz gibi az önce civatayı söktüğümüz yere denk gelecek şekilde çeviriyoruz ve civatamızı sıkarak da tam yerine oturmasını sağlayacağız. Ve makinamızın kullanım stili bu şekilde dönüyor. Yine kablomuzu buraya sabitleyebiliriz. Alt kısımda toplama haznemiz var. Ön kısım ise e, vakum haznemiz. Uzatmak için de vakum haznemizi şu aparatı kullanabiliriz. Tutsana makineyi. Vakum haznemizin e, uzatma aparatını takarken şu kısımda görmüş olduğunuz çizgi makinenin şuradaki içeriye dışarıya doğru olan çentiğine denk gelecek. Yani şu şekilde gözüküyor mu? Şu çentiğin şu aradan girmesi gerekiyor ve kuvvetlice de bastırmak gerekiyor. Evet, şu anda oturdu. Makineyi toplama haznesi olarak da bu şekilde kullanabiliriz.
Gördüğünüz gibi vakum yaptığı zaman alt taraftaki toplama haznesi de şişiyor. Makinamızın son hali bu şekilde. Makinamız kullanıma hazır. Makinamızı bolbolbul nokta com'dan satın alabilirsiniz. iki yıl garantilidir. Faturalı bir şekilde ürün size gönderilir. Güle güle kullanın. Bizi takip etmeye devam edin. Yeni ürünlerden haberdar olmak için bol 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 takip edin.